Canım Kardeşim filmi az kalsın Arzu filmi iflas ettiriyordu, biliyor muydunuz? Ertem Eğilmez Türk sinemasına yön verecek bir film yapmak istiyordu ve bu hayalini Canım Kardeşim senaryosuyla gerçekleştirmek için kolları sıvadı. Ancak bu süreç hiç de kolay olmadı. Ortağı Nait Ataman senaryoya bir kadın karakter eklenmesini ısrarla istedi. Ama Ertem Eğilmez kararlıydı. Bu film benim hayalim dediğim olacak. Tarık Akan ise bu projeye bayılmıştı. Artık klasikleşen romantik jön rollerinden sıkılmış, derinlikli bir karakterle izleyici karşısına çıkmak istiyordu. Film çekildi, vizyona girdi. Ama işler beklenildiği gibi gitmedi. Yavuz Turgul'un dediğine göre sinema salonları neredeyse bomboştu. Bu gişe felaketi Arzu filmi ve Ertem Eğilmez'i iflasın eşiğine getirdi. Ama Canım Kardeşim yıllar sonra gerçek değerini buldu ve Türk sinemasının unutulmazları arasında yer aldı. Peki sizce Ertem Eğilmez doğru kararı mı verdi? Yorumlarda buluşalım.